Herkese merhabalar. yirmi bir Mayıs tarihinde BİM marketleri kesin olarak gelecek olan aktüel kataloğu çıktı. İlk siz görün diye erkenden atıyorum. İlk olarak çok şık bir görünüşe sahip Paşabahçe marka lokumlukta başlayalım. Ürünün fiyatı on iki doksan. Video içerisinde göreceğiniz tüm görseldeki ürünler yirmi bir Mayıs tarihinde BİM marketlere kesin olarak gelecektir. Paşabahçe marka ikili kuplu bardakların fiyatları on altı doksan. Çok şık görünüşe sahip on iki parçadan oluşan dekoru çay setinin fiyatı yirmi dokuz doksan. Farklı desen seçenekleriyle dörtlü set halinde çerezliklerin fiyatları on dört doksan. Üçlü set halinde baharatlığın fiyatı yirmi dört doksan. Kaktüs desenli on bir parçadan oluşan kahvaltı setinin fiyatı yetmiş beş T L. Farklı renk seçenekleriyle beş parçadan oluşan banyo setinin fiyatı doksan dokuz doksan. Üçlü bir set halinde kurulma bezlerin fiyatları yedi doksan, ürünler farklı renk seçenekleriyle gelecek. Ayaklı üç katlı dekoratif rafın fiyatı altmış dokuz doksan. kırk çarpı altmış ve kırk çarpı yüz yirmi santim ölçülerinde ikili mutfak yer setinin fiyatı yirmi dokuz doksan. Video içerisinde göreceğiniz tüm görseldeki ürünler yirmi bir Mayıs tarihinde BİM marketlere kesin olarak gelecektir. seksen çarpı yüz altmış santim ölçülerinde dijital baskılı halının fiyatı otuz iki doksan. Farklı desen seçenekleriyle şık görünüşteki rakle meşrubat bardaklarının fiyatları dört doksan beş. Liste gelsin diyoruz. BİM marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İkili dikdörtgen tabakların fiyatları on iki doksan. üç bölmeli sıvı sabunun fiyatı yirmi altı doksan. Farklı renk seçenekleriyle yüz yetmiş çarpı iki yüz on santim ölçülerinde püsküllü koltuk örtüsünün fiyatı yirmi iki doksan. yirmi dört parçadan oluşan dikiş setinin fiyatı sekiz doksan beş. Kaktüs desenli ikili oval taban fiyatı yirmi dört doksan. Farklı desen seçenekleriyle Polo Smart marka desenli akıllı tartıların fiyatları elli dokuz doksan. Dijitsu marka kırk inç Full H D Smart L E D T V'nin fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. kırk üç inç yüz dokuz santim ebatında Dijitsu Full H D uydu alıcılı L E D T V'nin fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Yorumlar kısmında bisikletin gelmesi çok fazla isteniyordu. Sonunda bu hafta BİM marketlere kesin olarak gelecek. yirmi altı jant yirmi bir vites bisikletin fiyatı beş yüz doksan dokuz T L. Yine bu ürünün de yorumlar kısmında gelmesi çok fazla talep ediliyordu. Bu hafta kesin olarak gelecek. Voger marka M beş yüz elektrikli scooter'ın fiyatı dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazarak istediğiniz ürünlerin en kısa sürede gelmesini sağlayabilirsiniz. Başucu düzenleyicisinin fiyatı on dokuz doksan. Ayakkabı hurcunun fiyatı ise on beş doksan.
Kumtel marka siyah renkte cam üstü set ocağın fiyatı dört yüz kırk dokuz T L. Fakir marka iki yıl firma garantili erkek bakım setinin fiyatı yüz doksan dokuz T L. yirmi bir Mayıs tarihi itibariyle BİM marketlere yazlık ürünler de gelecek. Kadın sandalet çeşitleri geliyor. otuz yedi ile kırk numaralar arasında fiyatı yirmi dokuz doksan. kırk bir ile kırk dört numara arasında konfor terliklerin fiyatları yirmi iki doksan. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglarına haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. otuz altı ile kırk numaralar arasında kadın spor ayakkabılarının fiyatları otuz dokuz doksan. Rodimod polo yaka erkek tişörtlerinin fiyatları yirmi dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle ikili banyo paspaslarının fiyatları yirmi dokuz doksan. Farklı desenlerde figürlü poşetliklerin fiyatları on üç doksan. Çanta içi düzenleyicinin fiyatı dokuz doksan beş. bin iki yüz watt çalışma gücüne sahip Arnica Blender setinin fiyatı iki yüz yirmi dokuz doksan. Ürün aynı zamanda üç yıl firma garantili. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan iki yüz elli parçadan oluşan puzzle'ın fiyatı dokuz doksan beş. Birçok çeşitte paspaslar da gelecek, ev içi kırk çarpı altmış santim ebatında on doksan fiyatları. Pilsan üç tekerlekli ilk bisikletin fiyatı yetmiş dokuz doksan. Farklı renk çeşitleriyle kapaklı Megaboy kase çeşitlerinin adet fiyatları yirmi iki elli. Şık bir görünüşe sahip kumaş ayakkabı dolabının fiyatı yetmiş beş T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olarak askılı vakumlu hurç da gelecek bu hafta BİM marketlere on bir doksan satış fiyatı. Raf düzenleyicisinin adet fiyatı ise dokuz doksan beş. Mirket Köyü hikaye kitapları da gelecek iki elli adet fiyatları. üç yüz watt çalışma gücüne sahip fakir el mikserinin fiyatı yüz on dokuz doksan. Starcom üçün bir sarmalı şarj kablosunun fiyatı yirmi dört doksan. Küvetli bebek oyuncağının fiyatı yirmi iki doksan. Farklı model çeşitleriyle kız erkek çocuk spor ayakkabıları da gelecek BİM marketlere otuz dört doksan fiyatları. Farklı renk çeşitleriyle kaktüs sulama kaplarının adet fiyatları üç elli. Onyo marka kablosuz masaüstü şarj ünitesinin fiyatı otuz dört doksan farklı renk seçenekleriyle gelecek. Metal oyuncak iş makinelerinin fiyatları on iki doksan. Dörtlü bir set halinde vakumlu seyahat hurç setinin fiyatı dokuz doksan beş. Polo Smart marka renkli kablosuz kafa bantı kulaklığın fiyatı altmış dokuz doksan, ürün farklı renk çeşitleriyle gelecek. dört farklı renk çeşitli hazneli rendeler gelecek BİM marketlere sekiz doksan beş adet fiyatları. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi katalogdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İkili set halinde makyaj çantasının fiyatı dokuz doksan beş. Farklı renk çeşitleriyle üç bölmeli kaktüs saksıların fiyatları beş doksan beş. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan Braun marka epilatörün fiyatı yüz elli dokuz T L.
kırk beş çarpı yüz santimetre ölçülerinde kaydırmaz özellikle şeffaf raf örtüsünün fiyatı yedi doksan beş. kırk ile kırk üç numara arasında erkek günlük ayakkabıların fiyatları yirmi dokuz doksan. Yorumlar kısmında çok fazla isteniyordu tabletin gelmesi, sonunda bu hafta gelecek bin iki yüz doksan dokuz T L fiyatı. Çok şık bir görünüşe sahip çantalı masa sandalye setinin fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. Üçlü bir set halinde vakum hurç setinin fiyatı on yedi doksan. Şık bir görünüşe sahip sunum tablasının fiyatı on dokuz doksan. Farklı renk çeşitlerinde çamaşır torbaları gelecek otuz dokuz doksan adet fiyatları. Zeka ve dikkat gelişim kitapları gelecek adet fiyatları dört elli. İki gözlü çekmecenin fiyatı on yedi doksan. Çok amaçlı büyük boy kutunun fiyatı on dokuz doksan. Akordeon midi düzenleyicinin fiyatı sekiz doksan beş. Akordeon mini düzenleyicinin fiyatı ise yedi doksan beş. Büyük boy akordeon maxi düzenleyicisinin fiyatı dokuz doksan beş. Mega boy pencereli hurçun fiyatı on dört doksan. Çok amaçlı çantanın fiyatı ise yirmi bir doksan. Sizler de bir marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dörtlü bir set halinde çekmece düzenleyicisinin fiyatı yirmi dört doksan. Farklı renk çeşitlerinde çok amaçlı kapaklı kutuların adet fiyatları yirmi dokuz doksan. Maxi boy pencereli hurçun fiyatı on iki doksan. altı parçadan oluşan bavul organizerinin fiyatı ise yirmi bir doksan. Hep birlikte yirmi bir Mayıs tarihinde BİM marketlere kesin olarak gelecek olan aktörün kataloğunu inceledik. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi katalogdan haberdar olmak için kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki aktörün videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.